Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bir sufle yapacağız. Öncelikle malzememizi tanıtalım. Yaklaşık 400 gram kadar bitter çikolatamız var. 300 gram kadar tereyağımız var. 120 gram kadar unumuz var. 20 gram kadar kakaomuz var. Toz şekerimiz var 120 gram kadar. 6 adet yumurtamız var. Sarısı akı ayrı, akı ayrı arkadaşlar. Öncelikle sufleye başlayalım. <laughs> Ne demek? Boş ver, bitter çikolatamızı buharda eriteceğiz tereyağıyla beraber. Bervaniniz varsa bervaniyle yapmanız daha mantıklı. Ateşimizi hafiften bir kısıyoruz. Arkadaşlar, tereyağlı çikolatamız eriye dursun. Kameraman gel buraya. Öncelikle şekerimizle yumurta sarımızı iyice çırpıyoruz. Gördünüz ki ya arkadaş. Arkadaşlar, tereyağıyla bitter çikolatamız böyle eriyor. Şekerle yumurta sarımızı iyice böyle çırpıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurta sarımızda şeker iyice çırptık ve bu kıvamı aldı. Krema kıvamında. Bu kıvamı alması gerekiyor.
Neyse.
Arkadaşlar, tereyağlı bitter çikolatamızı da böyle eritiyoruz. Buharda. Bervani şeklinde.
Ne bu, çorba mı?
Ha, çikolatalı çorba.
Maşallah.
Amatör bir çekim yapıyoruz.
<laughs> İdare edin abi.
İdare edin. Arkadaşlar, şimdi yumurta akımızı iyice çırpacağız. Köpük haline gelmesi lazım. Bunun çok iyi çırpılması lazım. Köpüklenmesi lazım. Suflemizin daha sağlıklı fırında çıkması için ve daha kabarık iyi durması için. Arkadaşlar, biz bunu malzeme tanıtımı yaparken kabartma tozunun nişastasını unutmuşuz. Onu da eklememiz lazım, kabartma tozunu. Onu da burada söyleyeyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kabarıyor, köpükleniyor. Bunun köpüklenmesine aldanmayın. Bu bildiğiniz biraz daha şey olması lazım. Krema şeklinde olması lazım.
Arkadaşlar şu an erittik gördüğünüz gibi. Bunu biraz soğutmaya bırakmamız lazım. Kesmemesi için, diğer malzemeyle buluşması için biraz soğuması lazım.
Heh, devam et.
Bu tane mi koyuyoruz?
Evet arkadaşlar, soğuması lazım.
Çorba mı?
Soğutmak için de ben bir fizi tercih ediyorum yaklaşık bir dakika kadar. Şu an burada bir soğumaya kalsın. Bize hemen... Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta akımız gittikçe köpükleniyor, istediğim kıvama geliyor. Arkadaşlar bu yumurta akının özellikle çok köpüklü olması lazım. En son aşamada bu yumurta akını kullanacağımız için kesim ve kıvamı veren, şekli veren bu yumurta akıdır. Çok önemli bir faktör oynuyor burada. Şeker nerede lan? Buradaki şeker nerede?
Kullandık. Keşke orayı da alsaydım yani.
Hadi. Kamerayı çok tutuyorsun. Dikkat etme kamerayı.
Başlattın mı? Merhaba arkadaşlar. Şu an çırptığımız yumurta sarısıyla şekeri farklı bir kaba boşaltıyoruz. Şunu bir eline tutsana kameraman. Tamam, bırakabilirsin. Arkadaşlar bunu çırparken altında şeker pörtleşmesine dikkat edin.
Ne kadar zormuş ya.
Arkadaşlar şu an unumuzu katacağız. 120 gram kadar. Kakaomuz vardı 20 gram kadar. Arkadaşlar bir paket kabartma. Tercihen 1,5 da koyabilirsiniz yapacağınız şeye göre. Bu gramajda yani 1,5 girer de biz şekerli vanilin atıyoruz. 5 gram kadar. Arkadaşlar bunlarca iyice birbirine yediriyoruz. Arkadaşlar erittiğimiz bitter çikolatayla tereyağı çikolatayı soğutmaya bıraktık. <clears throat> Hafiften bir ılıdı, soğudu. Onları az önce şu an bütün malzemeleri birleştiriyoruz. Hazırladığımız karışımın içine döküyoruz.
Ilık olmasına özen ve dikkat edin. Kesmesin yumurta hakkında, yumurta sarısını. Arkadaşlar bunları iyice çırpıyorsunuz böyle. Arkadaşlar şu anki kıvamı görüyorsunuz. Şimdi yumurta akının ne kadar faydalı olduğunu, bunun ne kadar önemli bir faktör oynadığını göreceksiniz hep beraber. Arkadaşlar yumurta akımızı boşaltıyoruz içine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurta akını nasıl renklendirdi? Hemen çok ağır bir kıvama getirdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an istediğimiz kıvamı aldı. Yumurta akını sayesinde de. Oo. Arkadaş
Hali bile mükemmel.
Arkadaş şimdi geldik kaplarımızı yağlamaya, unlamaya. Suflenin fırında çıktıktan sonra rahat bir şekilde çıkması için. Normalde biz bunu bir fırça eşliğinde yapmamız gerekirken fırçamız olmadığı için şu an ben size pratik bir şekilde böyle elle şey yapıyorum. Tereyağımızı hafiften biraz eritiyoruz. Ondan sonra kaplarımızı sürüyoruz. Bunun içine daldırıp arkadaşlar bununla böyle ovalayıp şu kıvam alması lazım arkadaşlar. Biraz tabi tereyağı altındaki tereyağı biraz çok olmuş ama siz biraz daha az özen verin az olmasına. Tamam. Demişken başladım mı? Evet arkadaşlar, yaptığımız sufleyi böyle bir kaba aldık. Kaplarımızı da yağladık, unladık. Şimdi bunları şeylere aktaracağız. Kaplara aktaracağız yaptığımız sufleyi. Sufleyi fazla koymamaya özen gösterin. Arkadaşlar görüyor musunuz kıvamı? Kıvamı bu şekilde olması lazım. Akışkanlığı. Ne fazla akışkan ne fazla katı.
Akışkan değil.
Doğrudur. Bu ölçüde doldurmaya dikkat edin. Bunun kabarması falan var.
Şişme payı var değil mi usta?
Doğrudur.
Peki bunun akışkanlığı nasıl oluyor piştikten sonra?
Akışkanlığı çok iyi oluyor. Şu an kıvamın biraz daha akışkan hali oluyor.
Öyle mi?
Aynen, kek gibi olmuyor. İçinde şey olmuyor yani. Son halini zaten piştikten sonra son halini de size göreceksiniz. Biraz fazla oldu arkadaşlar. Kesinlikle böyle yapmayın.
O torpil oldu, geçti o. Tamam.
O bizim kameramana özel oldu.
Teşekkürler ustacığım.
Şimdiden afiyet olsun.
Yalnız ben bir tane doymam biliyorsun değil mi ustacığım?
Farkındayım, onun için farkındaysan fazla fazla yaptım.
Yani
6 kişilik mutfakta ne kadar yaptım? 2, 4, 6, 8, 12 yaptım. Yani aldı kişi başı ikişer tane. Benim payımı da yemek ister misin?
Yok, onu sen ye ustacığım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Yorulmuş ya. Arkadaşlar suflemizin son hali. Bunu yaklaşık bir yarım saat falan böyle dinlendireceğiz fırında. Ondan sonra 180 derecelik fırında pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi bunu fırına atıyoruz. 180 derecelik bir fırında yaklaşık bir 10-15 dakika civarı pişecek. Tepsiyle atmasanız daha iyi olur ama biz elimizdeki imkanlarla şey yaptık. Arkadaşlar suflelerimiz kabarmaya başlıyor yavaş yavaş. Arkadaşlar suflelerimizin fırındaki son hali.